Bugün kedilerde ve köpeklerde görülen diabetes mellitus hakkında sizlere bilgi vereceğim. Halk diliyle şeker hastalığı da denmektedir. William 15 yaşında polidipsi ve poliüri semptomlarıyla bizlere geldi. Polidipsi çok su içme, poliüri çok idrar yapma. Kedimizden almış olduğumuz kan örnekleri ile yapılan test sonucunda tip 2 diyabet, tip 2 diyabet tanısı koyduk ve tedavilerine başladık. Tedavideki asıl amacımız klinik belirtileri ortadan kaldırmak, serum glikoz seviyesini kontrol altında tutmaktı. İşe ilk olarak William'ı diyete sokarak başladık. Diyet bir mamaya geçerek günlük alması gereken karbonhidrat miktarını sınırlamış olduk. Sonrasında vermemiz gereken insülin dozunu belirlemek için William'ın günlük olarak açlık ve tokluk şekerini ölçmesi için hasta sahibini bilgilendirdik. İnsülin dozumuzu belirledikten sonra ilk 2 hafta boyunca günde 2 kere olmak üzere sabah akşam bizlere geldiler. İnsülin enjeksiyonunu yaptık. Hastamızın tedavileri hala devam etmekte olup vücuttaki glikoz seviyesini hala normal şartlar altında tutmak için çabalıyoruz. Tip 2 diyabet daha çok kısırlaştırılmamış erkek kedilerde görülür. Bu tip rahatsızlıkların daha öncesinde haberdar olabilmek için yılda bir kez check-up yaptırmanızı öneriyoruz.